Yüzüne birkaç kez güldüğüm kadınlar kendini çok fazla abarttı lan. Başımı işimden kaldıramazken neden hep bana sataşırlar? Umrumda değil aslında, zamanla arkada kalanlar ezilir elbette. Yoluma çıkıp da durdurmaya çalışan salaklar çekilin elbette. Gerekmez merhamet, elimde değildi savaşmak gerekti. İstemesem de döndüm deliye. Kusur var ortada, bakarım tabii hiçbir özür kör edemez beni yine. Yalpalar elim, yine de yazarım deli bir rap'in kara deliyim. Ben ben yaşarken bile delirelim. Kader attı bana yine kelekem de derinden. Yine de cayamam yolumdan Kanada ya da bir iki nefeslen. Ver ara soluğu, satarlar parayla lafı ama babaya gelince kalmaz o soğuk tonu. Hiç duyamam aklının kazandığı bir dava. Bu yaralar konuşur vallaha. Sonunda yürüdük iflasa, hoş mu lan bu da kaderin bir oyunu. Yüzüne birkaç kez güldüğüm kadınlar kendini fazla abartılan. Başımı işimden kaldıramazken neden hep bana sataşırlar? Umrumda değil aslında, zamanla arkada kalanlar ezilir elbette. Yoruma çıkıp durdurmaya çalışan salaklar çekilin elbette, gerekmez merhamet. Elimde değildi savaşmak gerekti, istemesem de döndüm deliye. Kusur var ortada, bakarım tabi hiçbir özür kör edemez beni yine. Yalpalar elim, yine de yazarım deli gibi rapin kara deliyim. Ben ben yaşarken bile delirelim. Kader attı bana yine kelekem de derinden. Yine de cayamam yolumdan Kanada ya da bir iki nefesten ver ara soluğu. Satarlar parayla lafı ama babaya gelince kalmaz o soğuk tonu. Hiç duyamam aklının kazandığı bir dava. Bu yaralar konuşur valla. Sonunda yürüdük iflasa, hoş mu lan? Bu da kaderin bir oyunu.